Herkese selam. Türk Korku Filmi serisi videoma devam ediyorum. Bugün on birinci bölümdeyim. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hemen ilk filmimiz olan Havas İlmi Cin filmiyle başlıyoruz. Ee, hala iki bin yirmi üç yılındaki filmlerdeyiz. Ben önceden hazırlamıştım. Bu filmi izleyemedim. O yüzden puan veremeyeceğim. I M D B puanı beş nokta dört. Afişi. Alt, alt segment bir afiş var. Uzun hali hala mevcut değildir ama isterseniz merak ediyorsanız şeyini izleyebilirsiniz. Fragmanını izleyebilirsiniz. Sonraki filmimiz İfrit-i Musallat filmi. Benim bu filme puanım iki puan. I M D B puanı iki nokta üç puan. Ee, hemen afişini göstereyim. Şu şekilde bir afişi var. Basit denilebilecek bir afişi mevcuttur maalesef ki. Konusu burada hazır var. Konusu hazır varken okuyalım. Mazoşist olan Atilla'nın tuhaf düşünceleri vardır. Üç hayalet geni varsa ölümsüz olacağına inanıyor. Bu amaçla sahibi olduğu otelde konaklayan müşterilerine yakaladığı cinleri yedirir, onları cin haline getirerek birbirlerini yedirir ve on odalara kurduğu gizli güvenlik kameraları aracılığıyla izler. Ben bunu izledim. Ha, puan da vermişim zaten. <laughs> Çok pardon. İki puan vermişim. Niye kafam gitti izlemedim gibi bir düşünce oluştu. Çok güzel bir film değildi bu arada. Arada kafam gidip geliyor, kusura bakmayın. <laughs> Ya şöyle bir e, eş var. Karı koca. Balayına mı gidiyorlar, bir yere gidiyorlar. Bir otelde gidiyorlar ama e, villa tarzından bozma bir otel. Yamyam gibi bir şeyler oluyor. Yani çok etkili değil. Etkileyici değil. <laughs> Etkileyici değil. Uzun halini izleyebiliyorsunuz. Belki siz beğenirsiniz. <coughs> Kimseye şey yapmak istemem. Bu benim kendimce e, beğendiğime göre puanladığım filmler. Türk korku filmlerini her zaman çekmenizi istiyoruz. Seviyoruz. Yani film izlemeyi gerçekten çok seviyorum. Her tarz film izlemeyi severim. Hani ruh halime göre ama. Böyle bazen hani böyle hiç konuşmasız filmler de izleyebilirim. Çok aksiyonlu da izleyebilirim. <coughs> Bazen aksiyon filmini hiç görmek istemeyebilirim. Yani insanız, yapacak bir şey yok. Sonraki filmimiz Dabbetül Arz Kıyamet. Bu filmi bulamadım. Bakalım şurada. Belki de eklenmiştir, belli mi olur?
I M D B puanı dört nokta yedi. İzlemediğim için ben puan veremiyorum maalesef. Afişi şu şekilde bir afişi var. Fena değil. Orta segmente yakın diyebiliriz afişine. Yok uzun hali. Burada şey de diyebiliyorum ben. Ee, fragman da diyebiliyorum.
Neden?
Evet, fragmanı var. Fragmanı isterseniz izleyebilirsiniz. <clears throat> Belki de uzun hali izlemişsinizdir. Yorumlarda nasıl tarz bir film olduğunu paylaşırsınız. Sonraki filmimiz Şeytanın Elçileri. Benim bu filme puanım bir puan. Bakalım I M D B puanı nasılmış? I M D B puanı dört nokta dört. Afişi alt segment bir afiş maalesef. Uzun hali yok. Maalesef. Bunun uzun hali yok. Bu filmi çok merak ediyorum. Sonraki filmimiz Tibet Bir Yılbaşı Kabusu filmi. Bu filmi çok merak ediyorum. Yani yılbaşı tarzı filmleri severim böyle yabancı filmlerde falan. Türk filmlerinde hani böyle güzel olacaktır diye umuyorum inşallah. Ee, I M D B puanı dört nokta sekiz. Ben bu filme puan veremedim. Ah, bir yerlerde çıksa da izlesem afişi alt segment bir afiş. Hoşuma giden bir afiş yok maalesef. Yılbaşı kabusu bu, diğerine karıştırmayın. Fragmanı var. Ee, full hali yoktur. <clears throat> Sonraki filmimiz Destan filmi. Ben bu filme puanım bir. Bu filmi izledim ama çok beğendiğim bir film değil maalesef. Ama çok maalesef kelimesi kullandım. Bu, bir daha bu videoda maalesef kelimesi kullanmayacağım. Düzgün bir Türkçe kullanacağım. <laughs> Şimdi I M D B puanı iki nokta bir Destan filminin.
Konusunu okuyayım. Yasemin ve Engin'in mutlu evliliği, Engin'in gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasıyla kabusa dönüşür. Engin'in kardeşi Umut, Yasemin'in kardeşi Baran ve Umut'un eşi Pelin, tüm aramalarına rağmen üç ay boyunca haber alamayınca gittikleri köyde başlarına gelen bazı söylentiler ve başlarına gelen garip ve paranormal olaylarla uğraşırlar ve ortaya çıkan büyük bir sır hayatlarını tamamen değiştirecek. <clears throat> Afişini göstereyim bu filmi size. Afişi de hoşuma gitmedi bu filmin. Yani kendisini de pek beğenememiştim. Uzun hali mevcuttur. İzleyebiliyorsunuz. Birkaç sitede var. YouTube'da var. Diğer sitelerde var. Sonraki filmimize geçiyorum hemen. Melanet filmi. Benim bu filme verdiğim puan üç puan. I M D B'ye bakalım. dört nokta beş puan verilmiş Melanet filmine. Yani bir önceki Destan filmine göre daha izlenebilir bir film ama çok da müthiş bir film değil. İsterseniz yine izleyebilirsiniz. Uzun halde mevcut, yine de göstereyim ben size. Evet, uzun hali hala mevcuttur. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Sonraki <clears throat> sonraki <clears throat> sonraki filmimiz Kent Mezarlığı'nda Sızıntı. Ben bu filmi de izledim. Bu filme de puanım bir puan. I M D B'sine bakalım. I M D B'sine bakalım. beş nokta iki puanı var. Afişini gösterip daha sonra konusunu okuyacağım. Açılırsa tabii. <laughs> Açıldı şöyle. Çok da hoş bir afişi yok yani. Sokağın karşısındaki mezarlıktan topladıkları çalıları evlerine getirmeleriyle hayatları kabusa dönüşen bir çiftin hikayesini anlatıyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiş. Uzun halde mevcuttur. İzleyebiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Sonraki filmimiz Hazep. Bu filmi izlemedim maalesef. Buna da puan seni maalesef dedim. Bu filmi izleyemedim. Puan veremeyeceğim. I M D B'sine bakacağım. I M D B puanı yok. Afiş şu şekilde bir afiş var. Afişi alt segment bir afiştir.
Hazep izle dediğimizde çıkmıyor. Hanzep diye çıkıyor. Hanzep olduğunu zannetmiyorum ben bunu. Hazep olması lazım. Çünkü Hazep diye filmi de var. O yüzden Hanzep'e hiç bakmayalım. Boş verin. Sonraki filmimiz Zuhur. Bu filmi de merak ediyorum. Cinli Ayin. Bu filmi de bulamadım. Hiçbir yerde yoktu. Bakalım I M D B puanı nasılmış? I M D B puanı bir nokta altı ama ben sevebilirim. <laughs> Filmin ismini sevdim ama belli de olmaz, sevemeyebilirim. Afişini sevemedim. Tekrar bakalım uzun hali mevcut mu? <coughs> Hala uzun hali hiçbir yere yüklenmemiş. Bakalım yüklenmiş. Ben zaten <laughs> yüklemiştim de. Burada hala e, şey, fragmanıymış yani. Cin Gelini filmimiz. Bu filmi izledim ben. Sonraki filmimiz. Neredesin Cin Gelini? Gelinimizi kaçırdın mı? Hı, burada. Benim bu filme puanım iki puan. <clears throat> I M D B puanı beş nokta dörttür. Filmin afişi bu şekilde. Ee, bir gelin yapmışlar. Cine benzer bir şekilde. Uzun halde mevcuttur. İsterseniz izleyebiliyorsunuz. Sonraki filmimize geçecek olursak bu filmin ismi Zina. Bu filmi de izledim ama bu filmi çok fazla beğenemediğim için bu filme puanım bir puan. Ay <laughs> değil. Şu yok. Bu mu? Hayır. iki bin yirmi üç olacak. Şu. Filmimizi bulduk. I M D B puanı dört. <coughs> Um, afişi bu şekilde. Alt segment bir afişi vardır yine. Uzun halde mevcuttur. Şöyle göstereyim. İzleyebiliyorsunuz. Uzun halde mevcuttur. Sitelerde istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Sonraki filmimiz Deccal Cin Vahşeti. Ben bu filmi de çok beğenemedim. Bu filme de puanım bir puan.
Bir saniye. Şeye mi geçtik biz? iki bin yirmi dörde mi geçtik? Buralarda mı? Cin Gelini. Hmm, Zina. Zina. Bakın Hayri iki var mı yok mu? Hı, burada. iki bin yirmi üçteymiş. Acaba demin yanlış mı not ettim? Yani bu filmi çok beğenemedim ama belki siz beğenebilirsiniz. İzlersiniz. Uzun hali var. iki puan verilmiş. Afişi de öyle güzel bir afiş değil. Ama şöyle göstereyim yine de kısaca. Konusunu okuyayım. Burada olduğu için yani haksızlık etmeyelim. Diğerlerini de okuduk. Dejer annesinin büyülerinin ve kötü ruhların lanetinden on beş yaşında ölür. Ablası Sinan ve babası Zafer onu lanetiyle birlikte işkence dolu bir hayatın içinde yalnız bırakmışlardır. Kapı komşusu Emel'in hayatındaki varlığının büyük sırrını öğrenen Sinan, aklını kaybeder ve annesinin yıllardır girilmeyen ve iblislerin musallat, musallat olduğu yasak odasına girer. Yasak odada annesinin ruhuyla yüz yüze gelen Sinan, ölen annesinin bedenini alır. Sinan, canlılara musallat olabilen kötü bir cine dönüşür. Uzun hali mevcut, izleyebiliyorsunuz. Sitelerde vardır. Sonraki filmimiz Şeytan Bir filmi. Bu filmi de pek sevemedim. iki bin yirmi dört yılına geçtik bu arada. Şurayı düzeltmem lazım. Şuradan da bulayım o filmi hemen. Şeytan bir. Bu filmi e, puanım bir puan maalesef. Bu filmi de sevemedim açıkçası. I M D B puanı dört nokta dokuz. Belki siz seversiniz. Çünkü sevenler çıkmış. Afişi de altı, alt segment bir afiştir. Yani olsun, emeğe yine de saygı. O yüzden tebrik ediyoruz. Beğenmedik ama yargılamıyoruz. Uzun halde mevcuttur, izleyebiliyorsunuz. Sonraki filmimiz Pigment filmi. Ben o filmi bulamadım maalesef. Bakalım I M D B puanı ne kadarmış? Tabii ki yine maalesef dedim. <laughs> Çok kullandığım bir kelime demek ki benim bu maalesef kelimesi. I M D B puanı nerede bu? Niye reklam çıkıyorsun? Sevmiyorum reklamları. Reklamı da var. Nerede puan? dört nokta sekiz puanı var. Afişi bu şekilde bir afişi var. Şuraya yapıştırdım bakın.
Burada olacağını zannetmiyorum ama gene bir bakalım. Yok. Şey bu ya. Şunun sesini kısalım. Reklam geçsin. Bitti mi reklam? Heh, bitti. Hala bitmemiş. Nasıl bir reklam? Tabii ki YouTube Premium kullanamıyoruz henüz. Bu arada kısa bir es vereyim. Ee, kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Abone sayım arttığında para kazanma açılacak. Bunu iş gibi yapmayı düşünüyorum. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yani sadece abone olmanız yeterli. Beğenmeyin videolarımı, yorumlarda istediğinizi yazın. Kötü sözler de yazabilirsiniz, iyi sözler de yazabilirsiniz. Bu size kalmış. Ne yazacağınız olmaz. Ay beni <laughs> şey yapmaz. İstediğinizi yazabilirsiniz. Yeter ki bana yorum yazın. Abone olun. Arkadaşlarınıza, sevdiklerinize beni gösterin. <laughs> Teşekkürler. Bakalım. Aa, uzun hali varmış. Yeni mi yapıldı? Yeni mi çıktı? altı ay önce eklenmiş. Aa, bir dakika. Ben bunu not edeyim, izleyeyim. İzlemek isterseniz de buradan izleyebilirsiniz. Ben sık kullanmaları ekleyeyim. <clears throat> Şuraya da şöyle bir not ekleyeyim. Ya da gözümden mi kaçtı acaba bu benim? Ama izlemedim ben bu filmi. Yani izledikten sonra puan verebilirim. Burada eklenmiş bu film. Sonraki filmimize geçiyoruz. Raha filmi. Bu filmi de izlemedim. Belki bu da Pigment gibi eklenmiştir. I M D B puanı iki nokta yedi. Şöyle bir afişi var. Altı segment bir afiş. Ay. Bunu kopyaladık tekrar yanlışlıkla. Şu site mulafilm nokta net hiçbir filmi açmıyor. Zaten anlarsınız. Kalpler mapler var. Sakıncalı siteler girmeyin. Yani virüs atmaya mı çalışıyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Sonraki filmimiz Kara Cin Laneti filmi. Bu filme benim puanım bir puan. Hemen I M D B'sine bakalım, afişine bakalım nasılmış. I M D B puanı dört nokta sekizdir. Afişi alt segment bir afişi vardır. Bu hali mevcut mu? Bakalım.
Uzun halde mevcuttur. Benim bu filme puanım bir puan maalesef. Sonraki filmimizi çok merak ediyorum. <clears throat> İsmi benim hoşuma gidiyor. Cin Günü. Hmm, bunu da izlemedim. Hiçbir yerde yoktu. Uzak bir yerde olacak. Evet. Nereye bastım ben? <clears throat> I M D B puanı gözükmüyor maalesef. Size afişini gösterebilirim bu filmin. Gelinimiz var. Cin Günü, Cin Düğünü günü de olabilir. Yani filmi izlemeden bir şey söyleyemeyeceğim maalesef. Heyecanlandım. Belki bu film yüklenmiştir bir yerlere. Burası açmıyor. <laughs> Yine de bakacağım çünkü. Hmm, fragmanmış. Bakalım bakalım bakalım. Yok. Cin Günü yok. İzlemek istiyorum senin Cin Günü ama yoksun. Ee, bugün de bu videonun sonuna geldim. Defterimdeki son filmi göstereyim şöyle. Cin Günü'ydü. Bitti. on birinci bölümümüz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.